Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ya adı oyunun adını tam bilmiyorum ama bir hırsız var, o evlerden bir şey çalıyor, öyle bir oyun. Bunu çok önce oynamıştım ve şimdi tekrar oynayacağım. Aslında bunun e, bayağı önce eskiden vardı. Neyse hemen başlayalım. Ben e, daha önceden kaydı başlatmamışım, başlattım sanmıştım. O yüzden e, ilk bölümden değil de ikinci bölümden devam edeceğiz. Birinci bölümü daha önce yaptım çünkü. İngilizce olduğu için direkt geçiyorum. Hemen geçiyoruz yavaşça. Hmm, birileri var mı? Evet, onu göre hareket edeceğim. Aldım mı? Tamam. Ben niye sessiz konuşuyorum? Şöyle tuvalete girelim. Tamam. Burada bir şey var mı? Var. Oo, bayağı bir şey var. Şuradan daha bir şey yok galiba. Hemen gidelim. Hmm. Ay, hızlı bir giriş. Ve başka bir şey kalmadı mı? Bu kadarcık. Hemen koşarak gideceğim. Çünkü çok yavaş hareket ediyor. Hı, tamam. Hı, iyi. Devam edelim. İngilizce olduğu için direkt geçiyorum. Çünkü İngilizceden anlamıyorum. Geldik. Reklam girdi. Geç geç geç. Geç. Aa, biri var. Teyze. Yavaş. Hmm. Evet, şimdi gidiyoruz. Hemen alalım. Gidiyoruz gidiyoruz. Aa, şunu almam lazım. Dönüştüm lazım. Teyze nerede ya? Olsun, ben şuraya gireyim. Evet şimdi. Tamam. Hemen gidiyorum. Şunu da alayım. Sesim duyuluyor mu? Çok sessiz konuşmuşum. Eyvah. Ha, buraya gelmiyordu da. Beni görmez değil mi? Allah. Girdim. Buraya da uğrayacak Allah. Kaç kaç ana. Şunu alayım. Şuraya girmem lazım. Hayır. Hayır ya. Yakalandım.
Olamaz. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Tekrar. Küçük bir reklam girdi. Evet, şimdi gidiyoruz. Şuradaki şeyi alacağım. Bu ne? Ya bu şey değil mi? Hmm, örgü. Örgü dediğim işte ipi. Örgü ipi. Evet. Teyzenin peşinden gidiyoruz. Ama bizim buraya dönmemiz lazım. Ay giremedim. <laughs> Evet, ya. Şu yazıları çıkartma, bir şey anlamıyorum. Keşke bunun Türkçesi olsa. Çevriliyor mu bilmiyorum ama benim bildiğim yok. Buraya gelmiyor değil mi? Heh, tamam iyi. Hemen benim hızlıca buradan bir şey var mıydı? Aa, alıp gitmem lazım. Evet, hareket ettiremedim. Allah kahretsin. Hayır. Oh, o da. Geri gideceğim. Ama teyzenin önce şöyle bir gitmesi lazım. Teyze nerede? Çıksam. Ha, o, orada. Ah, kapı açık değil teyzem. Niye? Buraya gelme. Biz de profesyonel. Niye? Git git. Hızlı olmuyor bu. E burada bir şey yokmuş. Allah. E bitirdik mi? Bu kadar. Neyse. Hemen girelim. Oh bitti. Yeni yere geç. Evet arkadaşlar. Yine o teyze var. Burada var. Tamam. Geç geç. Tamam. Benim koşmam lazım. Ya da koşmam. Niye durdu? Ses geldi diye mi? Teyze, sen yaşlı değil miydin ya? Nasıl duydun o koşma sesi? Evet tamam. Aa, burası çıkış. Evet. Buraya gelmiyor. Gelme teyzem. Ay. Teyze. Orada duruyor sürekli. Ben niye ipliği alıyorum onu da anlamış değilim. Ay gitsene. Takıldı sandım. Ay Allah, beni burada görmesin. Ya git. Git. Ya. Çok yavaş hareket ediyor. Koş.
Oh be. Neyse. İyi bence. Evet, diğer yere geçiyoruz. Evet. Yine eve geldik. Benim şarjım tamam. Hmm. Of, bir şey anlamıyorum, geç. Ana şey var orada. Ee, ben onu nasıl alayım? Böyle gözüküyor mu? Aa, bunlar da ne dikkatsiz. Yaşlı teyzeden daha dikkatsiz. Ah, orada. Buraya gelmiyor değil mi? Teyze arkasını dönmüş, depresyon geçiyor. Bu yaşta da. <laughs> Ne depresyonu? Şu ne, orada bir şey var. Ütü. Alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Allah. Her yerde birisi var ya. Ne yaptınız buraya? İyi. Kimsecik yok. Bunlar niye hep başka yere bakıyor? Tamam, annem, anneyle babayı anladım da. Onlar en azından mantıklı bir yere bakıyor. Yemek yapıyormuş gibi de. Bunlar işte. Ve yeni yere geçiyoruz. Ve geldik. Bakalım. Geç geç geç. Buraya gelmiyorlar değil mi? Bu sefer dolaşan babam ne? Aa, gitmiyor. Hemen şöyle gidiyoruz. Nerede? Ben şöyle gireyim. Buraya inşallah girmiyordur. Ama giriyorsa ben şuraya saklanayım. Ne olur ne olmaz. Ne? Ay, oraya mı girdi o? Tamam, buraya girmiyormuş, onu anlamış oldum. Ne o sadece... Ana, bunun devamı yok muydu şöyle bir yol? Ben kafamda öyle bir şey hayal etmiştim. O gitsin. Kimsecikler yok. Yok yok yok. Sen rahatını bozma. İnşallah burada görünmem. Çünkü benim geri gitme ihtimalim yüzde sıfır. Allah, hayır hayır. Evde hırsız yok. Görmedi beni değil mi? Göremiyorum. Oh. Oh be. Ay, masaya takıldım. Gitmiyor. Sinir oldum. Koşabilir miyim?
Allah. Allah Allah. Oh. Bu odaya giriyor mu? Bu odaya da girmiyor. Şuradan atlasam duvardan. Şimdi gidecek. Ben gireceğim. Hadi git. Allah yaldır yaldır. Tamam şu kapıyı kapatayım. Ha. Oh be. Sonunda. Buraya gelmiyor. Değil mi? Ben şöyle durayım da. O gidecek şimdi, ben hemen çıkacağım. Hadi bakalım. Geliyor. Hadi sen git. Hiç şüphelenme. Oldu. Ay. Ama çok kötü bir yer bura. Ben ne bileyim burada. Aa, kaçamıyorum. Oh. Sonunda. Tamam. Evet. Başka eve ve evimize geldik. Konuşmaları geç geç. Hiçbir şey anlamıyorum. Hop şurada Allah. Burada biri mi var? Allah kahretsin. Yol yok. Oraya gidiyor. Ben şöyle saklansam görünüyor. Ha orada kutu var. Acaba kutunun içine girebiliyor muyum? Ben ay. Ben şöyle durayım. Evet. Git. Ah. Anam. <laughs> Hayır, hayır. Git başımdan. Bu suç ortağım benim. Git başımdan. Üf ya. Ne güzel saklanmıştım. Nereden akıl ettin? Ben bir reklam izledim. Arkadaşlar yeniden canlandım. Ben ne oluyorum evrim dışı? Burada o beni orada görebiliyor. <gasps> O beni burada görebiliyor, doğru. Ay ben çıkmam lazım. Ee, ben ne yapacağım? Şöyle geçe, geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Allah. Hay ama ben sizin ya. Çekilin, çekil. E bu bölümü geçemiyorum. Çekil. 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 Yorulursun tabii. Üf, bu ne ya? E ben bu bölümü nasıl geçeceğim?
Tekrar. Ay bu kadar zor bölüm görmedim. Nerede o adam? Şuraya gelsin öyle gideceğim. Artık içim garanti alıyorum. Şöyle saklansam görmesin ne o? Görmesin burada da. Ne yapayım ben? Bu bölüm bu kadar zor olacağını tahmin etmedim. Hayır. Evet. Oh. Eğer ben bu bölümü yapamazsam. Allah yaldır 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 yaldır. Hmm. Yok kimse. Görmeyin orada beni. Bu arada hiç gözükmeyecek yerde. Abi şaka mısınız? Polis git. Ay çocuk. Gidiyor değil mi? Gidiyor. Oh. Son. Ya görmeyin beni. Kutuya gelme. Evet. Hmm, ama ben bu bölümü nasıl geçeyim? Oh, şu an kalbim kötü. Üf, tekrar hadi. Evet arkadaşlar geldik. Bu da beni görme. Görme. Görme, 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 görme. Görme sen beni. Görme, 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 görme. Görme, görme, görme. Görme. Aha, burada beni görüyordu değil mi? Hayır ne olur burada beni bulmasın. Yoksa geçemem bu bölümü ben. Burada da bulursa yani. Of.
Şu kadını eklemeselerdi, anne, anne diyeyim ona, anneyi eklemeselerdi ben şu an bu bölümü geçmiştim. Geçmiş miydim? Bilmem ki. Allah. Geliyor. Aa, ben nereden çıkacağım? Aynı yerden mi çıkacağım ben? Ve ben ne yapacağım? Nasıl geçeyim? Of. Bu bölüm çok zor. Ay ben bu bölüme zor diyorum. Bir de diğer bölümler fena olur. Aa, çıkıyor, çıksaydım. Bir milim kal, bir adım kalmıştı. Ya üf. Evet arkadaşlar. Aç çık. Aa, oh be, kaçtım. Arkadaşlar ufak bir reklam izleyerek olduğum yerden geri başlattı yani. O kapıdan geçince bitti. Oh be. Yoksa o reklamı izlemesem ben hayatta geçemezdim. O kadını eklemeselerdi ben kazanmıştım. Yani geçmiştim. Diğer bölüme geçiyoruz. Evet geldik. Ay ben diğerine zor dedim acaba bu. Belki de kolaydır. Oku. Evet. Buraya gelmiyorlar değil mi? İnşallah buraya gelmiyordur. Gelmiyordur. Gelmiyordur yani. Nerede o? Bu odaya gelsin gitsin, öyle gireceğim. Şöyle bakayım. Hmm. Bunun yolu çok uzun ya. Kim? Teyze mi? Yok. Ben buna oğlan diyeceğim. Baba, e, çünkü baba farklıydı. Bu baba mı yoksa? Üf işte. Evin sahibi diyeyim. Evin sahibi bakıyor öyle, hırsız var mı? Sanki her gün evine hırsız giriyor da. Hiç yaşamamış, yaşanmamış bir olay. Ama yani yaşanması da gerekmiyor da illa. Orada. Allah kahretsin. Bana bakma. Beni görme. Oh. Ay nasıl kasıldım. Benim eşyalarım çalınmış. Ay. Ee, ben ne olacağım burada? Ben ne olacağım? Evet. Sonum geldi.
Buraya girersem yine görmez. İnşallah görmez Allah'ım, amin. Eğer görürse evet ben biterim. Hmm, görme beni. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Hayır ben, ben de onu doğru koştum da. Arkadaşlar reklam izledim. Kopuyor. Ah. Arkadaşlar reklam izledim. Olduğum yerden geri başlattı. Eğer ben reklam diye reklam diye bir şey yapmasalardı ben oyunu asla geçemezdim. Hadi diğer diğer eve. Ah. Geliyoruz eve. Mesela göz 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 em, tanıttığı yerlere bakacağım. Hmm, evet. Kim dolaşıyor evde onu göstereydin. Family yazıyor. Yani bir aileler, aileler dolu, aileler dolaşıyor. Buradan giriş yok değil mi? Gelemiyor. Ee, ben nasıl gireyim? <laughs> Oha! İyi ki polis haber verdi. Beni görüyor mu? Göremezsin ki. Ha ha ha. Arka, e, ben nasıl gireceğim yani şimdi bu eve, onu da söyleseydiniz iyi olurdu yani. Benim bu eve girmem imkansız. Bu kadar. İkinci girişten mi gireceğim? Ha, bir tarafa baktım da ikinci girişten arkasından falan dolansam.
What the?
Reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar olduğu yerden reklamla yeniden başlattım. Siz de diyeceksiniz neden e, sürekli başlat başlat yapıyorsun? O zaman alın size kırk beş dakikalık video. Orada da biri varmış. Of, her yerde biri var ya. Kim o? Nene mi? Nene ise sorun yok. Kesin nene. Nene mi? Kim ona bakayım. Yo. İlerleyemiyorum. Ya. Çık git.
Ay nasıl hızlı koşuyor. Ay yanlış zamanda mı geldim? Ben izninizle odaya girecektim teyzeciğim. Hemen şu çiçeği de alayım. Çiçeği alamıyorum. Aldım mı? Ha şöyle. Bekle az önce. Ha böyle evi görebiliyorum. Ha, tamam. Şimdi bu amca nerede? Kaçabilirsem çok iyi olacak. Oh be! Sonunda. Arkadaşlar bu, bu kadarlık yeter. Eğer e, bu videoya otuz like gelirse e, devamını çekeceğim. Herkese bay bay.